Bursada Bugün ekranlarından merhaba. Sektörel Bakış programı ile karşınızdayız. Ben Elif Didem Danacıoğlu. Bugün de ekonomi gündemini konuşmaya devam edeceğiz. TETSİAD'ta seçim heyecanı var. yirmi iki Ekim'de seçim gerçekleşecek. Bugün konuğum Türkiye Ev Tekstili Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği, kısa adıyla TETSİAD Başkan Yardımcısı ve Başkan Adayı Ufuk Ocak bizlerle birlikte. TETSİAD'ı konuşacağız, TETSİAD projelerini konuşacağız ve başkan adayının projeleriyle devam edeceğiz. Ee, hoş geldiniz Ufuk Bey.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür.
Nasılsınız başkanım?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Gayet iyiyiz.
Ee, şimdi TETSİAD'da seçim yaklaşıyor yirmi iki Ekim'de.
Evet. Evet.
Ee, öncelikle TETSİAD Başkanlığı'na aday olma kararınızı ne tetikledi? Bununla başlayalım isterseniz.
E, TETSİAD Başkanlık seçime adaylık arkadaşların, e, üyelerin isteği tetikledi. Bununla ilgili e, yönetim olarak e, normalde etik olarak e, yönetim kurulunda ilk önce tartışılması gereken bir konu iken bir, e, birkaç arkadaşımız farklı bir düşünce yapısında olunca yönetime gündeme geldi. Bu yönetimdeki arkadaşların beni e, on bir e, kişilik yönetimimizde dokuz arkadaşımız beni e, desteklediklerini ifade ettiler. Ama bu benim için yeterli değildi. Ben bunu tek başıma yapamam, birlikte yapmamız gerekir diye söylemim oldu. Zaten yola çıkış açımız, yol haritamızda birlikte başaracağız oldu. Ben bu süreçte e, Bazı görüşmeler yaptım. Ankara Ticaret Odası, Ankara'daki üyeler, İzmir Ticaret Odası, Sanayi Odası, İhracatçılar Birliği, Denizli Ticaret Odası, Sanayi Odası, İhracatçılar Birliği, Bursa Ticaret Odası, B T S Sanayi Odası, İhracatçılar Birliği, İstanbul'daki İhracatçılar Birliği, bunlarla e, Ticaret Odası, buradaki arkadaşlarımıza görüş alışverişinde bulunduk. Onlar da hep beraber destekleyeceklerini ifade edince biz bu yola çıktık. Buradaki yola çıkmamızda bütün e, üyelerimize e, danışarak, konuşarak, istişareler yapılarak yola çıktık. Bundan sonra da sloganımız hep birlikte başaracağız oldu. Öylelikle Türkiye genelinde e, Türkiye'ye hitap eden bir dernek olduğu için bu görüşleri aldıktan sonra başkan adaylığımı açıkladım.
Hı hı. E, derneğin, mevc-, e, derneğin mevcut durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz diye sormak istiyorum.
Dernekte bin beş yüze yakın, bin dört yüz küsür üyemiz var. Ben yuvarlak olarak bin beş yüz diyorum. Burada ev tekstilinde ilgili her sektörden üreten sanayici ve iş insanları var. Bunlar Türkiye'nin otuz iline dağılmış vaziyette farklı farklı üretim kanalları var, ticaret kanalları var. Onların bir araya gelmesiyle kurulan bir dernek. Çok güçlü bir dernek, çok büyük bir yapısı var. Çok iş insanına ve üreticiye hitap ediyor. Dünya çapında da bilinen, iyi yerlerde temsil edilen bir derneğimiz bu. Onun için derneğin yapısını da daha da geliştirmeye, büyütmeye çalışacağız.
Hı hı. Biraz projelerinizden bahseder misiniz? Örneğin e, seçilmeniz durumunda ilk yüz günün, gününüzde önceliklendirdiğiniz projeler var mı?
Tabii var, çok hızlı reaksiyon alacağımız konular var, çok talepler var. Bunlara anında cevap verecek bir yapımız da var, bilgi birikimimiz de var. Ee, Bizim en büyük yola çıkarken e, söylemlerimizde gençler ve kadınlar e, var. E, Bu gençlerimiz sadece tekstilci ailenin gençleri değil, fabrikalarda çalışan gençlerimiz de var, üretimde çalışan gençlerimiz de var. Gençlerle projeye başladığımız zaman gençlerin eğitimine, isteğine, şekline göre yedi tane komisyon kurduk. Bu komisyonlarda bütün gençler ve kadınlarımız yer almak istiyorlar. Bunu da bütün belli e, yoğun olduğumuz üye e, Yoğun olduğu illerde kurup bölgeleri de hitap edeceğiz. Bu Antep'te, Denizli'de, İzmir'de, Bursa'da, Uşak'ta bunlar yer alacak. Türkiye'nin genelini de kapsayan bir komite çalışmaları olacak. Burada daha çok gençlerimizi, kadınlarımızı yer alacak. Kadınlarımızla ilgili projemizde kadın komisyonlarında da çok büyük talep var. Onları da bu komisyonlara dahil edeceğiz. Derneğin yönetiminde, düşüncelerinde, şeklinde hepsi söz sahibi olacak. Büyük bir katılım var, büyük bir talep var. Bunlarla ilgili komisyonlarımızı hemen kurup çalışmalara başlayacağız. Dernek merkezimiz biliyorsunuz İstanbul'da. İletişimi daha kolaylaştırmak, derneği canlandırmak için Ankara'da bir irtibat bürosu, Bursa'da bir irtibat, İzmir'de ve Denizli'de irtibat büroları açacağız. Bunları ticaret odasındaki yetkililerle, İhracatçılar Birliği'ndeki yetkililerle konuştum. Herkes destek olacak. Her şehirde de irtibatımız olacak şekilde bölge bölge irtibat bürolarımız olacak. Burada da insanlarımız konuşacaklar, düşüncelerini, anlatacaklar, paylaşacaklarını ilk önce irtibat bürolarına iletecekler. Orada da bu bilgiler merkeze toplanıp dernek merkezinde değerlendireceğiz, onlarla paylaşacağız.
O zaman üniversite aslında, üniversite, kamu, e, ihracat birlikleri olmak üzere güçlü bir yapı oluşacak aslında, değil mi?
Tabii tabii. Bu e, üniversitelerden çok destek alıyoruz. Tekstilde artık sadece tekstil mühendisleri çalışmıyor. Yani ekonomist de var, finansçı da var, makine mühendisi de var, elektrik mühendisi de var, yazılımcı da var. Gençlerimiz derken herkes ilk önce tekstil olarak değil ama bir tekstil üretiminde veya tekstil iş insanlarında çok farklı pozisyonlarda, eğitimde kardeşlerimiz var, üyelerimiz var. Bunlar çok değerlendireceğiz. Bunlarla farklı sektörlerden de arkadaşlar bize dahil olarak onların da bilgi birikimleriyle daha da ileriye götüreceğimize inanıyorum.
Hı hı. Peki küresel rekabet açısından Türk ev tekstili markalarının konumunu güçlendirmek için ne tür e, stratejiler planlıyorsunuz?
Ben e, bu seyahatlerimde biliyordum ama daha da pekişti. Türkiye'deki ev tekstili çok iyi bir dağılım gösteriyor. Örnek verirseniz Antep'te halı, Uşak'ta battaniye, Denizli'de pamuklu ürünler, çarşaf, nevresim e, ve havlu gibi. Bursa'da sentetik perde, döşemelik kumaş gibi. Bu dağılım o kadar İstanbul'da ticaret iş insanımız çok fazla, e, üretim de fazla. Bu Türkiye'nin bütün e, şeyin coğrafyasına çok iyi dağılmış bir vaziyette. Sadece birlikte hareket etmemizi daha da güçlendireceğiz. Onun için Türkiye'de Ki ev tekstili çok üst seviyede. E, zaten dünyada üçüncü. E, ev tekstilinde sadece ev tekstili olarak baktığımız zaman e, ev tekstilinin kilogram fiyatı şu anda on iki dolar üstüne doğru çıkıyor. Türkiye'deki ihracatın kilogram fiyatının bir nokta yedi olduğunu düşünürsek ev tekstilindeki bu yükseliş ev tekstilinin daha da sürdürüleceğini, başarılı olduğunu gösteriyor. Şu anda dünyadaki trendi artık yaratan Türkiye, Türkiye olarak kendi Hometex adıyla markamızı çıkaracağız. Turkish Hometex diye fuarlar yapacağız. Burada da bunun örneğin Turkish Towers, dünyada bilinen bir marka değerine geldi. O da bize bir örnek olacak. Onunla beraber Turkish Hometex'i çok üst seviyede tanıtımını yapacağız. Rekabete hazırız. Bununla ilgili hiçbir korkumuz yok.
Peki ihracat pazarlarında da çeşitlilik arttırma noktasında var mı önerileriniz?
Tabii ihracat pazarında eskiden sadece biz e, İstanbul Fuarı'nı yapan bir dernektik. Oradaki büyük sorunları aştık. Artık dernek bünyesine ve Bursa Küresel Fuarcılık Ajantası'na dernek fuar e, organizasyonu geçince oradaki meselemizi artık dünyanın her yerine taşımayı düşünüyoruz. Dünyadaki bütün fuarlara, bütün e, ev tekstiliyle ilgili olan fuarlara Hometex adıyla katılacağız. Urgelerle e, yapılan e, küresel milli katılımlar yapacağız. Burada çok büyük olmasa bile on kişilik, yirmi kişilik, otuz kişilik heyetlerle dünyanın her yerinde fuarlara katılacağız. Burada ihtisas fuarlarına ihtisas konusu olan arkadaşları davet edeceğiz. Onlarla beraber gideceğiz. Burada en büyük şeyimiz sponsorlarımıza, derneğin imkanıyla üniversitedeki hocalarımızı ve gençlerimizi fuarlara davet edeceğiz, götüreceğiz, finansör olacağız. Onlar da bize bu konuda birikimlerini, şekillerini aktaracak. Dünyadaki tekstille, ev tekstiliyle rekabet edebilecek güçteyiz. Evet, küresel bir takım krizler var ama bu krizler bizi ilgilendirmiyor. Geldiğimiz rakam ortada. Biz Türkiye'nin her tarafına dağılmış bir üretim yapan, iş insanlarıyla beslenen bir derneğiz. Biz dünyada şu anda markayı, trendi biz yaratıyoruz. Yani bizim hiç çekilecek bir şeyimiz yok. Evet, pasta çok büyüdü, rekabet var. Eskiden pastadan çok büyük dilim alıyorduk ama yine bir küçük dilim alıyoruz şu anda. Ama pastanın üstündeki çilek olduk biz. Artık önemli bir unsuruz. Biz dünyadaki trendleri artık Türk ev tekstili yaratıyor. Renkleri Türk ev tekstili, modayı Türk ev tekstilleri yaratıyor. Lojistik olarak çok iyi durumdayız. Bununla ilgili e, küresel e, rekabetten hiçbir korkumuz yok.
Hı hı.
Peki sürdürülebilir üretim ve çevre dostu malzemeler konusunda TETSİAD'ın nasıl bir rol üstlenmesini planlıyorsunuz?
Şu anda Türkiye'deki ev tekstili zaten bu tür konularda bir alışkanlığı edinmeye başladı. Özellikle üst giyimle başlayan e, bu konularla Avrupa'nın istekleriyle ilgili bütün artık fabrikalarımız yapılanmaya geçti. Her türlü organizasyonları yapıldı. Bununla ilgili hiçbir korkumuz yok. Zaten bu aşamaları yaptık. Şu anda bununla ilgili üniversitelerle yaptığımız şey var. Mesela Bursa'da Butekom diye bir kurum var. Ben de yıllarca onun başkan yardımcılığını yaptım. Burada üniversitede hocalarımız var. İki tane profesör var, hocalarımız var, öğrencilerimiz var. Bunlarla e, uluslararası akredite olan bir e, laboratuvar kurduk. Eskiden bunlar bizim laboratuvarlarımızda uluslararası akredite değildi. İşte kumaşımızı veya tekstil parçamızı İngiltere'de veya başka yerde, Türkiye'de de T S Y'de yapıyorduk. Çok büyük yoğunluk vardı. Ama bunları açtık. Bunları üyelerimize bilgilendireceğiz. Daha da bu konuyu artıracağız. Bununla ilgili hiçbir eksiğimiz yok. Zaten hazırız. Ee, kesinlikle e, dünyanın her yerinde bu konuyu aşmış olarak hitap edeceğiz. Türkiye bu konuda bir uzak doğuya göre, başka ülkelere göre daha hazırlıklı, daha bilinçli, daha uygulanabilir projeleri var. Bunları da yapıyoruz zaten.
Hı hı. Peki e, sizce iyi bir sivil toplum liderinin en önemli özelliği ne olmalı?
Bence paylaşımcı olmalı. Yani bizim en büyük şeyimiz, benim en büyük özelliğim bu konuda paylaşımcı olduğumu söylüyorlar. Düşünceleri sabırla dinlerim, alırım. Herkese bunlarla ilgili fırsat veririm, düşüncelerini yapmasıyla, gerçekleştirmesiyle ilgili. Şu andaki Türkiye'deki turlarımda da bunu gördüm. Sektörde zaten Ufuk abi diye nitelendirdiği için bir abi olarak e, her yaştaki insanı dinliyorum. Onlarla ilgili düşüncelerimi paylaşıyorum. Onlar da benimle paylaşıyorlar. Onun için e, en büyük özelliği e, paylaşımcı olması.
Hı hı. O zaman e, başkan olmanız durumunda da ekibinizin e, oluşmasında da e, ilk şey herhalde paylaşımcı olmaları.
Her düşünceye saygı duyuyoruz. Her insanımızın her fikrini dinliyoruz. Karşılıklı birbirimizi ikna etmeyi düşünüyoruz. Tabii daha genç, dinamik bir yönetim oluşturmaya çalışıyoruz. Zaten Türkiye'de kuracağımız TETSİAD irtibat büroları, komisyonlarla bunu bütün Türkiye'deki çalışanlara, gençlere e, açıyoruz. Önemli olarak her komisyonda belki bir abisi, ablası olacak yani başlarında ama gençler ve kadınlarımıza çok güvendiğimiz için geleceği de gençlerimizde ve onlarda gördüğümüz için en kısa zamanda da bu hizmet yarışını onlara devretmeyi düşünüyoruz.
Peki istihdam konusunda yapabilecekleriniz nelerdir?
İstihdam konusunda çok iyi çalışmalarımız var. Benim e, söylediğim gibi e, fabrikalarda artık hep tekstil mühendisi çalışmıyor. Artık bizde finansçısından, yazılımcısından, elektrik mühendisinden, makine mühendisinden, işletmecisinden her türlü arkadaşımız çalışabiliyor. Bizim hem çalışanlarımızın çocukları, yani iş yerlerimizde çalışan çocuklarımız, hem kendi çocuklarımızla ilgili bir sürü arkadaşımızdan gerekli sözleri aldık. Bunlara yaz boyunca staj e, imkanları sağlayacağız. Hem fabrikalarımızda hem de başka büyük kurumlarda, kuruluşlarda. E, bununla ilgili gerekli ahengi, şekli e, gençlerimize, yeni gelen nesile değer verdiğimizi görünce onlar da bu işi seveceklerini, üretimde ve ticarette yer alacaklarını tahmin ediyorum. Öyle bir e, istihdamla ilgili sıkıntımız olacağını tahmin etmiyorum.
Peki e, bugüne kadar TETSİAD ve e, sektör için yaptığınız en gurur duyduğunuz çalışma nedir?
E, bir kere çok sıkıntılı olan e, bir fuarı TETSİAD bünyesine ve küresel fuarcılık olarak e, bizim ukdemize geçmesi oldu. Söz sahibi artık ev tekstilci. Onun için en büyük yaptığımız son dönemde işlerden birisi budur. Bununla beraber fuarda kaybettiğimiz paramız vardı. Bütün sektörün kaybettiği para vardı. Onlara büyük bir çalışmayla, arzuyla sağ olsun küresel fuarcılık da destek oldu. O altı milyon üç yüz bin dolar civarındaki bir parayı bütün üyelerimize hak ettikleri şekilde dağıttık dört sene içinde. Bu da iki yüz elli milyon T L üzerinde bir rakamdı. Sektöre verdik. Şu anda e, kargo anlaşmaları yaptık. Kargo anlaşmalarında da biz yönetimdeyken bütün sektör, Türkiye genelinde bütün üyelerimiz iki yüz elli milyon T L civarında bir para kazandılar. Ama en çok yaptığımız birlikte hareket edelim, birlikte başaracağız dediğim sloganın son örneğinde, son dönemde yaptık. Hometex fuarı e, prestijli fuarlar listesine soktuk. Eskiden bu prestijli fuarlar E, listesinde değildi. O zaman en büyük aldığımız teşvik üç yüz bin T L idi. iki bin yirmi altı yılından itibaren bir milyon üç yüz bine çıkardık. Enflasyon oranında bu da değerlendirecek. yedi yüz tane firmanın katıldığı, iki yüz bin metrekareden fazla kapalı alan olduğu yeri düşünürseniz sektöre bir milyar T L gibi bir fayda daha sağlayacak. O da bizim ev tekstili fuarlardaki e, isteğin arzusunu artıracak bir rakamı bulduk. Bundan sonra da yapacağımız işlerde de <clears throat> çok heyecan verici, sektörümüze faydalı olacak projelerimiz var.
Lütfen su içebilirsiniz, buyurun.
Teşekkür ederim.
Şimdi biraz da ekonomi konuşalım mı?
Tabii, tabii.
Ee, sektörü değerlendirdiğimizde ev tekstil sektöründeki şu anda e, ciddi bir e, sanayiciler zor durumda olduklarını ifade ediyorlar. Ev tekstil sektöründe zorluk nerede şu anda?
Şimdi dünyada bir global kriz var. Bu kaçınılmaz ve ülkemizde de bunu yaşıyoruz. Yani bu sorunları yok kabul etmek doğru değil. Ama ülkemizin büyük sorunu etrafımızda olan sürekli bir kaos. Orta Doğu'da, Irak, Suriye, İran tarafında, Rusya, Ukrayna gibi çok komşularımızla çok büyük problemler yaşıyoruz. Bu da yıllarca devam ediyor. Bunu aştığımız zaman bizim elimiz kolumuz çok rahatlayacak. Bununla ilgili e, problemler de biteceğini umut ediyoruz en kısa zamanda. E, bununla ilgili e, bir kriz görmüyorum. Yani şu anda motivasyonumuzu, parçaları bir araya getirdiğimiz zaman dünya dönüyor, ticaret dönüyor, üretim devam ediyor, herkes tüketim de devam ediyor. Ama bizde biraz e, motivasyon kaybı var. Biz parçaları birleştiğimiz zaman bunlar bizi ilgilendirmiyor. Şu anda e, dünyadaki krizi aşabilecek bir yapıdayız, güçteyiz. Şu anda da ihracatımız ve üretimlerimiz devam ediyor. Ama bunları da çok kısa zamanda hep beraber çok iyi bir noktaya getireceğimizi düşünüyorum. Şu anda ev tekstilinin ihracatında e, çok fazla bir düşüş yok. Ama ilerleyen zamanda ne göreceğiz onu göreceğim ama ben şu, şu gün için böyleyse eğer ilerleyen zamanda daha iyi olacağına inanıyorum.
Mesela on yıl sonra nerede görüyorsunuz sektörü başkanım?
Evet, on yıl sonra çok iyi yerde görüyorum. Çünkü bizim e, projelerimizde iki bin otuz bir planlaması var. Biz buradaki bütün e, üyelerimizi bir araya getirip neler yaptığıyla ilgili bilgilendireceğiz. Biz on yıllık planla ev tekstilini yönetmeyi önerdik. Projemiz de var. Biz iki bin otuz bir yılında bir projeksiyonla çıkacağız. Nerede ne yapmamız gerekiyor? Tabii bununla ilgili en büyük hedefimiz e-ticaret, e, mikro ihracat var. Bizim şöyle bir sloganımız çıktı ortaya. Senden de ihracatçı olur diye. Biz İhracatçılar Birliği'nde mikro ihracatı başlatan, e, bununla ilgili diyalogları sağlayan ekipte olmuştum, başında olmuştum. Şu anda mikro ihracat konusu başladı. Biliyorsunuz Avrupa Birliği ile ilgili bizim bir serbest ticaret anlaşmamız var.
Evet.
Avrupa'dan bir ürün aldığımız zaman bizim kapımıza kadar kargo ile getiriyor. Ama biz bir şey satarken bizdeki engeller, yani mevzuat gereği engeller, işte Gümrük Birliği, K D V, yok fatura gibi konular hep bize bir engel oluyordu. Bunları da yetkililerimize anlatıyoruz. Bu konuları da aşıyoruz. Bundan sonra nasıl Bursa'daki bir firma Çorum'a, Yozgat'a, Sivas'a bir paket gönderiyorsa, bundan sonra mikro ihracatla e, sürekli Avrupa'da bir şehre, bir ülkeye e, ihracat yapacağız. Yani son tüketici ihracat yapacağız. Bu da e-ticaret dediğimiz konuda çok yetenekli gençlerimiz var. Çok yetenekli gençler bu organizasyonun içinde bunu başaracaklarını düşünüyorum. Bu da bize bir kazanç, marka değerimizi artıracak unsurlar olacağını biliyorum, inanıyorum. Mikro ihracatı çok büyüteceğiz. E-ticaretimizi çok artıracağız ve bununla ilgili çalışmalarımız da tam hız devam ediyor. En kısa zamanda bununla ilgili e, seçilir seçilmez startı vereceğiz. Ama en büyük projelerimizden birisi de ülkemiz e, bir tatil ülkesi, binlerce otelimiz var. Kuzey Kıbrıs'ta dahil edersek çok fazlasıyla bir turizm ülkesiyiz. İnşaatçı bir milletiz. Çok büyük inşaatlar yapıyoruz. Hastaneler var, finans merkezleri var, rezidanslar var. Maalesef ülkede biz kontrat işlerini kaçırdık. Bizim gibi tekstilci, inşaatçı, mobilyacı, her şeyi üretebilen bir ülkede yurt dışından gelip buradaki kontrat fuarlarını alan gruplar var. Sonuçta onlar da tekstil teknikten tutun, diğer mobilyasından tutun, inşaatından tutun, döşemesi, perdesinde bize yaptırıyorlar. Tabii bir İngiliz firma gidip İngiltere'de yapıp bizim buradaki ülkemize getirmiyor bu parçaları. Ama bunları artık bütün parçaları bir araya getirip ülkemizdeki kontrat fuarını çok artıracağız. Kontratla ilgili dünyadaki bütün e, kontrat fuarlarında Hometex olarak yer alacağız.
Hı hı.
Burada en büyük hedefimiz Suudi Arabistan gibi, yani dünyanın her yerinde, Amerika gibi ülkelerde çok tüketen, yeni yapılanan projelerde, Dubai gibi, Afrika gibi, Avrupa gibi bütün ülkelerde kontrat fuarlarında Hometex olarak yer alacağız. Büyük işler başaracağımıza inanıyorum.
Hı hı. Ee, peki sektörde inovasyon ve Ar Ge'yi teşvik etmek için hangi mekanizmaları önermek istersiniz?
Zaten bizim Ar Ge çok üst seviyede, inovasyonumuz da çok üst seviyede.
Hı hı.
Bunları sadece bireysel yapıyoruz, kendi fabrikamızda yapıyoruz, kendi işletmemizde yapıyoruz. Bununla ilgili bütün konuları üniversitedeki hocalarımız, iş e, insanlarımız da bu konuyla çok başarılı olan e, kardeşlerimizi bir araya getirip bununla ilgili bilgilerimizi ortak bir havuzda toplayacağız. Yani benim tek başıma bir Ar Ge yaptığım zaman diğer arkadaşım da bu bilgilerden faydalanmasını isteyeceğim. Bu paylaşımcı ruhumuzla çok ileri götüreceğimizi düşünürseniz, yani her firma ev tekstilinde bir Ar Ge'si çalışması var. Ama bin beş yüz firmanın birikimi bir araya geldiği zaman müthiş bir değer çıkacağını düşünüyorum. Yani bin beş yüz üyenin de bu konuyla ilgili bilgilendiği zaman, değerlendirdiği zaman ortaya çok büyük değerler çıkacağını düşünüyorum. Bununla ilgili zaten çok birikime sahibiz. Ee, ev tekstilindeki bütün sektörler, artık benim konuştuğum, ben kırkıncı yılımı doldurdum. elli yıl, altmış yıl, seksen yıl olan firmalar var. Yani yüz yıla gelen firmalar var. Bunların hepsi bir değer. Buradaki birikimi paylaşımcı bir ruhla e, kendimizi geliştireceğiz ve dünyanın her yerinde bunu sergileyeceğimizi umut ediyorum.
Peki biz marka kimliğimizi görünür hale getirebildik mi dünyada sizce?
Tabii. Yani en büyük hedefimiz bu. Biliyorsunuz biz bugüne kadar kontrat dedim, e-ticaret dedim, mikro ihracat dedim. Bunların en önemli şeyi çatısında marka değerimizi yukarıya taşımak. Mikro ihracatla ilgili belki özel depolar açacağız, özel e, başında bütün konuları toparlayan bir ekip kuracağız. Bununla ilgili de çok önemli markalarımız var ama dünyada bilinir markaları yaratacağız ev tekstilinde. Bundan sonra tabii ki son tüketiciye giderek, son nihai tüketiciye ulaşarak hem karlılığımızı yakalamak hem de marka değerimizi çok üst seviyeye çıkarmak istiyoruz. Marka işi bizim için olmazsa olmazı. Bununla ilgili çok başarılı olacağımızı inanıyorum.
Peki son soru olarak iş dünyası ve sanayicinin e, durumunu sizler de yaşıyorsunuz.
Evet.
Faiz, e, kredi bulamamak, finansmana erişemek. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Tabii bunlar zor süreçler ee, ama şu anda hala direniyoruz. Çok büyük sıkıntılarımız var. Bunları aşabileceğimize inanıyorum. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok büyük bir devlet. Ee, bu vatandaşımız, sanayicimiz, iş insanımız çok iyi niyetli. Hala üretiyoruz, çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Ee, devletimize çok güveniyoruz. Bu krizi en kısa zamanda aşacağımıza inanıyorum. Tabii bu e, pandemi sürecinde bütün dünya çok fazlasıyla bir para bastı. İnsanları e, evde bak. Bu bol paranın verdiği sıkıntılarla karşı karşıyayız. Biz de aldığımız paraları yatırıma dönüştüren bir ülkeyiz. E, ama hala gayret içindeyiz, hala çalışıyoruz, üretiyoruz. Bu etrafımızdaki siyasi krizler, e, dünyadaki krizler sonlanmaya başladı. Türkiye çok kısa zamanda bu krizi atlatacağını ve çok ileri gideceğini inanıyorum. Ben bugünkü krizin çok az bir süre sonra düzeleceğine inananlardan birisiyim. Onun için de çalışıyorum, gayret ediyorum. Biz bunu çalışarak aşacağız, üreterek aşacağız. Üretimde ve çalışmada da hiç durmadık, devam ediyoruz.
Peki çok teşekkür ederim değerli paylaşımlarınız için.
Ben de çok teşekkür
Eklemek istedikleriniz var mı?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Evet, Sektörel Bakış'ın sonuna geldik. Gelecek hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.